Dünya Dışı Irklar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Rus Gizli Kitabı'nda yer alan dünya dışı varlıkları ele almaya devam ediyoruz. Beşli Konsey, daha önce, Dokuzlu Konsey olarak biliniyordu. Beşli Konsey'in bir parçası olan 5 dünya dışı ırk hakkında çok az şey biliniyor. Onların kayıtlarına göre bu konseyin bir parçası olan ırklar dünyayı ve insanları uzun zamandır koruyorlar. Bazıları insanlar var olmadan önce bile dünyayı koruduklarını söylüyorlar. Milyonlarca yıldır. Dünya dışı bir ırk, en son, Beşli Konsey'in, 1944 yılında dünyada bir araya geldiğini bildirdi. Petro ve Dante Santori'nin notu. Temmuz 2005 tarihli Dünya Dışı Irklar kitabında, Beşli Konsey'in, 2013 Ağustos ayının son 10 günü boyunca dünyada buluşacağını belirten bir el yazısı not bulduk. Aynı notta, bu beş ırkın varlığının ve gelişinin dünyanın atmosferini etkileyebilecek kozmik olaylara neden olabileceği gerçeğinden bahsediyordu. Ayrıca insanların bu dönemde yabancı gemi yani UFO faaliyetlerinde bir artış göreceklerini belirtiyordu. Notta ayrıca konseyin toplanmasının dünya ve insanlara yönelik olası tehditlerin yanı sıra bu kadar çok, yeni, dünya dışı ırkının, son zamanlarda, dünyayı ziyaret ettiği gerçeğini tartışmak olduğu da belirtiliyor. Notta, son zamanlarda, ifadesiyle, bunun son 500 yıl boyunca 5 anlamına geldiği belirtiliyor. Birkaç dünya dışı ırka göre, Beşli Konsey, o zamanlar, Dokuzlu Konsey, ilk çağlardan beri insan evrimini izlemiştir. İnsanlar sadece bir hücreli bir deniz organizması olduğundan beri ve tüm doğal evrim boyunca, primat benzeri yaratıklar haline geldiklerinde ve ötesinde Anunnaki'den sonra, müdahale. Bu aynı dünya dışı ırklara göre tüm gezegenlerdeki tüm evrimsel dizilerin bir başlangıcı ve sonu vardır, çoğunlukla radikal hava değişikliklerine bağlı küçük ayrıntılar hariç. Anunnaki, primatların DNA'sını değiştirip insanları yarattıktan sonra, bir gün insanların gelişme ve aydınlanmadaki diğer yabancı ırklara katılabileceklerini fark ettiklerinde, Beşli Konsey, sadece bizi izlemeyi değil, aynı zamanda bizi korumaya karar verdi. Beşli Konsey şu ırklardan oluşmaktadır: Orela, Egarot, Ginvo, Redan ve Emerther. Genellikle Emerther sadece konseyin değil, aynı zamanda bilinen tüm ırklar arasında en önemli ırk olduğu kabul edilir. Onlar Solipsi Rai'ye benzerler ama çok daha eski ve her düzeyde gelişmişlerdir. Konseyin kurucu ırklarından biriydiler. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Dwight Eisenhower ile 3 farklı vesileyle bir araya geldiler.
Aynı zamanda iki farklı Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği lideriyle de üç farklı vesileyle bir araya geldiler ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Richard Nixon'la buluşmayı denediler ama aklını okuyabilecekleri ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ilişkileriyle ilgili hassas ulusal güvenlik sırlarını öğrenebilecekleri için çok tehlikeli olacağından talebi reddetti. Rus Gizli Kitabı'nda yer alan diğer dosyalarla ilgili bilgi almak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.